Her yıl Nisan ayının son haftasının ilk cumartesi günü Dünya Veteriner Hekimler Günü olarak dünyada kutlanır. Biz de Şanlıurfa Veteriner Hekimler Odası olarak bu cumartesi Dünya Veteriner Hekimler Günü'nü kutlayacağız. Buradan tüm meslektaşlarımın 27 Nisan Dünya Veteriner Hekimler Günü'nü sizlerin aracılığıyla bir kez daha kutlamayı istiyorum. Veteriner hekimlik gerçekten önemli bir meslek. Çünkü halk sağlığını, hayvan sağlığını, hayvan refahını, toplum sağlığını direkt ilgilendiren bir meslek grubuyuz. Sağlıklı bir yaşam istiyorsak veteriner hekimliğinin mutlaka önemini, farkına varmamız gerekiyor. Biz bu yıl 27 Nisan Cumartesi günü Urfa'da, Türkiye'deki 70 Veteriner Hekim Oda Başkanımızla Ankara'da Tarım Bakanımızın da katılımıyla bir etkinlik düzenleyeceğiz ve etkinliğe katılacağız. Tabii ki şehrimizde de farklı farklı etkinliklerimiz olacak. Bunların içerisinde veteriner hekimliğin farkındalığının oluşturulması için bugünden itibaren billboardlarda veteriner hekim kim, veteriner hekim olmazsa nelerle karşılaşırız, kuduzdan nasıl korunuruz gibi billboardlarımız olacak. Aslında halk sağlığını direkt ilgilendiren bir meslek grubu olduğu için de halkın farkındalığını oluşturmak istedik. Bu hafta içerisinde billboardların hepsinde veteriner hekimle ilgili görseller oluşturmaya çalışacağız. Tabii ki burada bir veteriner fakültemiz var. Oradaki dekanlığımızla da fakültemizde de birkaç tane etkinliğimiz olacak. Bu etkinlikler sonucunda da ben amacımız mesleğimizin farkındalığını oluşturmak ve bu farkındalık sonucunda mesleğimizi en iyi şekilde temsil etmeye çalışmak. Ben bu arada sizlerin aracılığıyla tüm meslektaşlarımızın tekrardan Veteriner Hekimler Günü'nü kutluyor ve hepsine teşekkür ediyorum. Veteriner hekimlerin aslında çok büyük sorunları var. Çünkü biz normal şartlarda insan sağlığını, yani toplumsal sağlığı en önde olan bir meslek grubuyuz. Fakat sağlık sınıfında değiliz. Sağlık sınıfında olmamanın nedenlerinden kaynaklı olarak da çok büyük risklerle karşı karşıyayız. Fiili tazminatlarımız eksik veriliyor ve bir nevi dışarıda tutuluyoruz diğer meslek gruplarına göre. Burada da büyük kayıplarımız var. Bunların bir an önce düzeltilmesi gerekiyor. Sağlıkla şiddet yasasında değiliz. Bizler 7/24 görev yapıyoruz. Bu görev yapmamıza rağmen vatandaşla bazı zaman karşı karşıya geliyoruz. İşte sahada çalıştığımız zaman insan sağlığını korumak için yaptığımız denetimlerde denetimdeki eksiklikleri ortaya koyduğumuzda vatandaşla problem yaşıyoruz ve bu probleme karşılık maalesef sağlıkta şiddet yasasında da bulunamıyoruz. Bunların gibi birçok daha problemlerimiz var. Zaten bugün de bu problemlerimizi dile getirecek, bakanımıza iletecek birçok sorunlarımız.
Ben sizlerin aracılığıyla Dünya Veteriner Hekimler Günü'nü tekrardan kutluyorum. Tüm meslektaşlarımızın Veteriner Hekimler Günü'nü kutluyorum. Veteriner hekimliksiz bir sloganla da bitirmek istiyorum. Sağlıklı bir yaşam istiyorsak veteriner hekimimize sahip çıkalım.